Sene milattan önce 1200-1156 civarı bir şey. Tabii o zamanlar Lidya tarafında yaşıyorum. Anadolu topraklarında falan oralarda takılıyorum işte. Ben de o zaman ticaret şeyim yani büyüklerinden biriyim. Her neyse bir gün tabii Kral yolundan şey geldi. Kral yolu var. Biz Kral yolunu da zaten ben inşa ettim. Gitti orada bir tane pazar var. Dedik bu pazara gidelim kendimize et met alak. Somun ekmek falan bir şeyler. Somun ekmek ne ama. <laughs> Dedik gidelim şey alak. Et met alak biraz kendimize kıyafet miyafet alak. Her neyse adama gidiyorum. Adama gidiyorum kıyafet. Adam benden bisiklet istiyor. Ya diye nasıl böyle bir şey olur ya, ben adamdan kıyafet alacağım, benden bisiklet istiyor. Sonra gittim tabii süvarileri çağırdım, dedim bu ne değil. Her neyse çağırdım, dedim bu ne değil? Ya diyor işte bir şey alman gerekirken ona da bir şey vermen lazım. E dedim tamam.
Ya bisiklet o zaman var mıydı?
Ha bisiklet mi? Bisiklet zaten ilk ben icat ettim. Bisiklet normalde tek teker olarak ben icat ettim bisikleti ama o zaman tabii bu bisiklet iki teker falan 1900'lerde ta arada 2000-3000 yıl var yani.
Sanki bulgur falan istiyorlardı karşılığında takasta.
He, elbiseyle bulgur. Ya sen bulgur nasıl bulgur icat edildiğini bilmiyorsun. Ne dur onu sana sonra anlatırım. Her neyse süvariye dedim bu ne değil? Di işte bir şey alman gereken bir şey vermen lazım. Ya dedim dur babam dedim, bizi kılıklıya getirme, bir şey vermemiz olmaz dedim. Dedim çağır benim şeyimi çağır. Neydi onun ismi? Vezirimi çağır. Tabii o zaman taşaklı bir adam. O vezir mezirim var yani. Her neyse. Çağırdım, dedim bu öyle bir şey olmaz dedim. Dedim şey yapmamız lazım. Parayı icat etmemiz lazım. Dedim böyle bir yuvarlak bir şey. Bunun ismi dedim ne olsun ne olsun ne olsun. Tabii o zamanlar ben pozitif, negatif, nötr falan orada kimyadan falan ilgileniyorum yani. Dedim olsun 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 eksi. Ya bir baktım ben bir tane fakir bir adam vardı, ona direkt bütün şeylerini eksi çektim. Yani bütün borçları vardı, hepsini eksi çektim. O zaman aklıma geldi eksi eksi eksi. Lan dedim dur, kimyadan elektron var dedim. Ben bu paranın ismini elektron koyayım. O zaman parayı ben bulmuş oldum yani. Her neyse adama verdim, adama elektron verdim. Böyle pamuk, demir, gümüş falan şey vardı ya, adama verdim. Adam dedi bu nedir? Dedim bu saatten sonra böyle alma verme olmaz dedim. Birbirimize versek dedim ayıp olur. Ulu orta, ulu orta yerde şey olmaz. Ayıp olur falan. Tabii o zaman çıkardım verdim. Adam şaşırdı sonra şey oldu yani, parayı ben bulmuş oldum yani.